Hatırlıyorum 75 lira demiştim desteğe. Bir de 60 lirada teminat ayırırsanız fena olmaz demiştim. CarrefourSA ne oldu acaba? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım ne olmuş CarrefourSA'ya. Merak ediyorum. Merakımdan bakacağım. Aşağıda gelebileceği seviyeleri var demiştim. 75 ve 60 çok iyi hatırlıyorum. Eğer karıştırmıyorsam öyleydi. <laughs> Başka bir hisseyle. Buyur. Gelmiş aşağı. Kaça gelmiş? 75'e gelmiş. Ara destekti burası. Gelmiş tepki alımı yapmış. Ve 60 demiştim. Buyur 60'ta duruyor burada. 60'lar. 60 mı 65 mi tam olarak hatırlamıyorum. Yani CarrefourSA'nın burada desteği var. 75'lerde burada destek yapmış. Bakın toplamış. Dediğim yerden dönmüş. Tepki alımı yapmış. Biraz daha yükselebilir mi? Yükselebilir ama arkadaşlar aşağıda gelebileceği yerlerine önlem almak lazım. Buradan döner, buradan döner. Nereden döner? Yani orta seviyeden alıyorsun. Hisse hedef görmüş. Hisse hedef görmüş. Burada adam şeyini yapmış yani. Operasyonunu bitirmiş. Şimdi aşağı getiriyor. Küçük yatırımcıyı soymaya çalışıyorlar şu anda. Soygun var, soygun. Küçük yatırımcıyı soyacak, soğana çevirecek. Ondan sonra tekrar yeni hedeflere gidecek. Yani ben de diyorum ki sizlere arkadaşlar, madem paranızı kolay kazanmıyorsunuz, zor kazanıyorsunuz. Ama buraya kolay hemen böyle şey yapıyorsunuz. Hemen her şeye güveniyorsunuz. Çok iyi niyetlisiniz arkadaşlar ya. Vallahi o kadar iyi niyetlisiniz ki. Hemen paranızı güvenip yatırıyorsunuz Ahmet'e, Mehmet'e. Bu kadar iyi niyetli olmayın arkadaşlar. Bu kadar iyi niyet olmayın. İyi niyet bir yerde iyidir ama borsada iyi niyet olmayın. Emeğinize yazık, günah arkadaşlar. Yani alırken acele etmeyin diyorum. Alırken acele etmeyin. CarrefourSA burada dirençte yapmış hemen bak. Hemen direncinde yapmış. Tepki alımını yapmış. Daha da aşağıda gelebileceği kötü seviyeleri var demiyorum. Olabilir diyorum. Niye? Yönlendirme olmasın arkadaşlar. Olabilir. Aceleye gerek yok diyorum. Aceleye gerek yok. Ben CarrefourSA alacak olsam buradan almıştım zaten. Burada da satmıştım. Niye? Çünkü bunun burada trendi var zaten. Direnci var. Buraya kadar gidecekti zaten bu hisse. Bak burada trendi var. Bu trende giremeyecek, geri dönecekti. Hepsinde aynı ya. Hep aynı. Muhabbet aynı arkadaşlar. Film aynı. Hani son zamanlarda diziler var ya, hep birbirine benziyor. Oyuncular farklı. Oyuncular farklı ama dizilerin senaryoları hep aynı.
Evet. Genelde ne oluyor? Bir iş adamı, bir fakir kız aşık oluyorlar birbirlerine. Ya da çalışan iş adamı. Hep aynı ama kişiler farklı. Gidişat hep aynı. Aynı burada da aynı ya. Daha nasıl anlatayım size? Hisselerde de aynı. Şimdi bu hissenin arkadaşlar burada hedef gördü. Önceden gördü. Önceden. Önceden gördü. Şimdi aşağıya geliyor. Gelebileceği yer neresi? Kötü seviyeleri şuralar bakın. Ben ne demiştim? 60 mı demiştim? 60 demiştim değil mi? Bakalım 60 mı atmamış mı? Spekülatif hareket saymıyorum. Şurası. Kaç burası? 62. İşte 60. 62, 60 oralara kadar gelebilir. Oraya yaklaştıkça bakmak lazım. Biz şimdi dürbünle bakıyoruz. Dürbünle bakıyoruz. Uzağa görebildiğimiz kadar. Orada tekrar yakınlaştıkça piyasanın durumuna göre bakmak lazım ama ben 60-61'leri görüyorum. Yani oraya kadar bir kere teminat koymak lazım. Eğer koymuyorsan, bak buralara para ayırmıyorsan demek ki kardeşim sen kazandığın paranın şeyi yok yani. Demek ki kolay para kazanıyorsun sen dışarıda. Bu kadar rahat harcayabiliyorsan çok kolay para kazanıyorsun. Ben onu söylüyorum sana. Evet. Yani paranın kıymetini bilmiyorsun. Onu söyleyeyim sana. Ya da yani böyle çok yardımseversin. Çok iyilik seversin. Bu para babalarına para yedirmeye meraklısın. <laughs> Yani biraz da benden yiyin. Yani daha ne diyeyim arkadaşlar, artık bu boyutlara geldi. Çünkü zararda olduğunuzu gördüğümüz zaman başka türlü örneklerle size durumu izah edemiyorum. Acele etmeyin. Hedef görmüş hisse zamanında birilerine para kazandırdıysa unutmayın ki o zararında para kazandıranlar, kazananlar sizi zarara uğratabilir. Birileri kazanmış, birileri sizden önde, unutmayın. Burada önemli olan ilke girmek. Önemli olan önde sizin olmanız. Ne diyorum? Maliyetlenirken her zaman rekabete girin. Ahmet 3'e mi aldı? Sen 2,5'a almaya çalış. Mehmet 2,5'a mı almış? Sen 2'ye alabiliyorsan al. Yani buna odaklanacaksın ki Ahmet'ten Mehmet'ten ucuz alacaksın. O zaman onların önüne geçersin. Onlar zarar ederse sen az zarar edersin. Bak onlar zarar ederse sen az zarar edersin. Onlar kar ederse sen daha fazlasını kar edersin. Daha fazla. Onlardan her zaman artın olur. 1-0 önde başlarsın. Evet. Onu diyorum yani. Burada 75'lerde desteği vardı. Tuttu. Tepki alımı yaptı. Direnç gördü. Tekrar aşağı gelebilmesi muhtemel olabilir diyorum. Ama burayı kırarsa biraz daha tepki alımını devam ettirebilir. Nereye kadar ettirebilir? Bakın bu tepki alımı yalnız. Yükseliş değil bu. Bu yükseliş değil arkadaşlar. Tepki alımı. Niye dip görmedi? Bana burayı görmesi lazım ki ben diyeyim ki bu hisse yeni hedefe gidecek. Bana buraya gelmesi lazım. Buraya gelmediği sürece her zaman benim bir kuşkum olur. Her zaman olur içimde. Acaba bu buraya niye gelmedi?
Her zaman olur. Şimdi bu burayı kırarsa arkadaşlar, burayı kırarsa yani %8 üstünde direnç var. Orayı kırması lazım. Kırarsa tepki yükselişine devam eder. Yalnız tepki yükselişinin boyutu da %60'lara kadar olabilir diyor. Maalesef öyle yani tepki yükselişi ama %60 kar bırakıyor. Ama hedef değil yani tepki yükselişi. Dolayısıyla bir de burayı kırma şeyi var yani. Durumu var. %8, %9 üstünü kırması lazım. Kıramazsa arkadaşlar aşağıda hala %30 yani şey demiştik değil mi? 60'lar. 60'lar civarı. Evet, 60'lar civarına tekrar bakarız. Oraya kadar teminat ayırmak lazım dedik. Evet. Ne ile alakalı gelebilir oraya? Endekste düzeltme olabilir. Hissede manipüle olabilir. Ya endeksteki düzeltme inan o kadar zarar vermiyor hisseye. Manipüle asıl zararı veren hisseye manipüle edilmesi. Endeks o kadar zarar vermiyor. Manipüle edilince ama endeks filan bir kenara yani. Evet. Çünkü öyle seviyelere getiriyorlar ki hisseleri. Öyle seviyelere getiriyorlar. Öyle böyle değil yani. Aldığı seviyenin, çıkış yaptığı seviyenin altına bile getirebiliyorlar. Ama biz bunları teknik analizde takip edebiliyoruz arkadaşlar. Tespit edebiliyoruz. Biliyorsunuz. CarrefourSA için fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yukarıda bir direnci var. 85'lere direnç yapmış. Orayı kırmadığı sürece daha fazla yükselişten bahsedemeyiz. Kırarsa o zaman üst banda girip %60'a kadar yükseliş ümidi doğabilir. Ama hedef gören hisse olduğu için aşağının önlemini almak lazım. CarrefourSA'yı arkadaşlar 75'ten alıp 85'e satabilir misiniz? Hatta kırarsa daha fazla da olabilirmiş. Ama maalesef 85'leri kıramamış. Şöyle diyelim CarrefourSA'ya. Yazalım şuraya. Daha önce ne demişiz ona da bir bakalım. Daha önce ne demişiz? Ona baktık mı? Bakmadık. Buyur işte CarrefourSA'nın eski çalışmaları. Bakın kaç paralar. Gerçi bölündü bu değil mi? Bir şeyler oldu ona. Evet. Şimdi CarrefourSA'ya bakın. Ne demişiz? 80 60 demişiz. En son çalışmayı bulalım biz. 80 mi demişiz? 80 ve 60'lara kadar gelebilir demişiz. 75 nereden çıktı? Ha, şu anda kaç? 79.15. Yani aşağı salmış toplamış bu o zaman. Şu anda buralar destekmiş. Yani 80-79 destekmiş. Aşağı salmış toplamış. Evet. Yani şu anda da destekti aslında. Destekti ama 60'lar hala görünüyor arkadaşlar. 60'lar var yani. Bir söz konusu bir rakam var yani. 60'ların önlemini alırsın. Ondan sonra yükselişini beklersin. Ne dedik? Burada yukarıda bir 85'lerde direnç yapmış. 85'i yazalım. Kırarsa ne dedik? Kaça kadar yükselebilir?
Ya totalde en fazla yapabileceğini 135'ler, 130'lar. Evet. Oralara yakın yerlerde bakmak lazım. Şimdi dürbünle bakıyoruz biz. Uzaktan bakıyoruz. Yaklaşınca biraz daha detaylı bakmak lazım. 130'lar diyor. İşte 130-140 yazmışız. Onu değiştirmiyoruz. Bu. Olay bu. Aralarda destek direnci var işte. Şimdi şunları silelim. Şunları silelim. Burada 95'te bir direnç demişiz. Muhtemelen vardır orada. Destek demişiz. Direnç olmuştur o. Burada da arkadaşlar 75'leri gördüğü için 75 olarak düzeltelim. 80 aslında da 75'te yazabiliriz. Çünkü tekrar gösterebilirler. Kaydırabilirler aşağı. Yani 75 ve 60 desteği var. Yukarıda 85 kırması halinde 130'lar var. Başka bir şey var mı? Yok. Yok yani bu kadar. Trendi bu. Şimdi bu hisseye ben iyisini ve kötüsünü gördüm. Sen şimdi tutup 130 ve 60 diyor değil mi mesela? Sen tutup 100 liraya alırsan bunu mesela. Oldu ya fiyatı 100 lira alırsan sen bunu demek ki 60 lirayı kenara attın. Hiç görmezden bile gelmedin. Sadece yukarıya baktım derim. Aç gözlük yaptım derim. Ama mantıklı bir insan mevcut fiyatına illa da almak istiyorsa yani bir şey diyemem, alabilir ama teminatına asıl parasını buraya koyar. Babalar gibi kafası rahat olması için koyarsın ya. Gelsin ya da gelmesin. Koy ki kafan rahat olsun. O çok önemli. Kafa rahat olmadı mı borsada para kazanamazsın. Psikolojin bozulur. Bütün parayı bağladığın zaman o bütün para senin bütün emeğin, bütün her şeyin böyle dikkatini ona verirsin, her şeye sabır yaparsın, telaş edersin, az çıkar, heyecan yaparsın, az düşer, evham yaparsın. Ondan sonra psikolojini bozarsın, ne yapacağını da bilemezsin. Saçma sapan işler yaparsın. O yüzden hakimiyet sende olacak. Dörtte biriyle alacaksın, dörtte üçünü aşağıya ayıracaksın babalar gibi. Hem alım fırsatı verirse onu yakalarsın. Ha gelmezse de Allah bereket versin diyeceksin ya. Benim kısmetim bu kadar diyeceksin yani. Allah bereket versin. Dörtte biriyle kazandım ama kazandım diyeceksin. Zarar etmedim. Şampiyon benim diyeceksin. Şampiyonum diyeceksin. Evet. Bir arkadaş varmış. Hocam diyor ki sizin sayenizde diyor paramı diyor bilmem kaç paradan bilmem kaç para yaptım diyor. Nasıl yaptın dedim. Nasıl yaptın ya dedim. Çok ciddi paralar yapmış. Hocam diyor her seferinde kazandım diyor. Her seferinde paramı büyüttüm diyor. Param büyüyünce diyor kazancım da büyüdü diyor. Niye? Çünkü yüzdelik oranda diyor önlem alıyorum ben diyor. %30'u diyor bugün 50 liraydı diyor. Şimdi 100 lira ayırıyorum. İki katını ayırıyorum diyor. Niye? Param büyüdü diyor. Anladınız mı? Konuyu anladınız değil mi? Paranız büyüdükçe kazancınız zaten büyüyor. O yüzden paranızın hepsini riske atıp da bir anda büyümeye bakmayın. Paranız büyüdükçe büyüsün yani. O zaten büyütüyor sizi, merak etmeyin.
Peki Carrefour bu şekilde arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edelim. Hangi hisseden devam edelim? Ya şimdi bunlar benim kendi şahsi düşüncem arkadaşlar. Kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz tabii ki. Ben sadece fener olmaya çalışıyorum. Önceki yapılanları aktarmaya çalışıyorum size. Yani burada niyetim sizi hisseyi manipüle etmek ya da çıkacak düşecek değil. İki tarafı da söylüyorum. Sadece aşağıya biraz dikkat çekiyorum. Yani benim buradaki amacım size kar ettirmek değil, tecrübe aktarmak, eğitim vermek, tecrübelerimi aktarmak, bir de zarar etmenizi biraz böyle şey yapmak yani. Zarar etmemenizi sağlamak yani. Sizleri seviyorum, zarar etmenizi istemiyorum arkadaşlar. Benim takipçim zarar edemez yani. Kar etmesin ama zarar ettim demesin bana. Şimdi bazen sert çıkışıyorum çünkü hala bildiğinizi yani yanlış hatanızı devam ettiriyorsunuz o yüzden. Hatanızı devam ettiriyorsunuz. Düzeltir ya, bir insan bir hata yaptığı zaman düzeltir. Sizde o da yok. Bazı arkadaşlarınızı görüyorum. Zarardaki hisseden çıkıyor. Zararına satıyor, bir de hata yapmış. Gitmiş yine yükselen bir hissenin peşine gitmiş. Oradan bir daha zarar etmiş. Borsada ne diyorlar ya, para sıfırlanır mı? Sıfırlanır arkadaşlar. Nasıl sıfırlanır biliyor musun? Sürekli hisse değiştirirsen sıfırlarsın parayı. Ama tek bir hissede kalırsan sıfırlamazsın. Borsada öyle batarsın yani. Sürekli hisse değiştirmek iyi değildir. Kazanırsan değiştir. Kazanmadığı zaman hisse değiştirmenin bir anlamı yok ki. Yani mantık doğru mantık değil. Şimdi sen bir yerde verdin parayı, zarar ettin, hata ettin. Bari hata ettin, tamam, hatanı telafi etmek için sabretmen lazım. Çünkü hatanı telafi edeceğim. Başka bir hisseye geçerek o hatanı telafi edemezsin. Evet, o gerçek yani. Şimdi sen tutup zararda olduğun bir hisseyi başka bir hisseden onun zararını çıkartacağım diye ikinci bir hata yapmış olursun. Niye? Çünkü zaten o hisseden zarar etmişsin sen. Zarar etmişsin zaten. Affedersin, epey de bir zarar etmişsin. Yani içeri girmişsin yani. Daha ne kadar girebilirsin ki zaten? Daha ne kadar girebilirsin? Sıfırlanacak diye bir şey yok. Forex değil burası. Ama sen başka bir hisseye geçersen aynı mantıkla, aynı sistemle oradan aldığın zararda kalan paranı gidersin bir de öbür tarafa verirsin. Oradan da bir içeri girersin. Ondan sonra kuş kadar bir para kalır sana. Ondan sonra lanet olsun borsaya dersin. Çıkar gidersin. Ne yapar öbür taraftakiler de? O godamanlar, seni bu hale düşürenler ellerini daha çok avuçlar. Bugün bu sene hasılat iyiydi der. Onlara bu fırsatı vermemek için ne yapacaksın? Ne yapacaksın onlara bu fırsatı vermemek için, bu godamanlara? Savaş açacaksın. Nasıl savaş açacaksın? Aşağı mı düşüyor hisse? Alıcı alabileceksin sen o hisseyi. Paranı ayıracaksın, teminatını ayıracaksın. Onlar böyle yapıyor. Onlar var ya, sizden fazla sabrı var, onu söyleyeyim size. Adamlar malı topluyor mesela. Toplarken bir süreci var. Bir ay geçiyor topluyor ama sizde o yok. Hemen sizde toplama diye bir huy yok zaten. Siz bütün paranızı gömün.
Olduğu seviyeden gömeyim. Tamam, daha ondan sonra <laughs> saldım çayıra Mevlam kayıra. Ama adamlar ne yapıyor? Hatta siz kendiniz söylüyorsunuz. Bu malı topluyorlar galiba. Topluyorlar galiba. Götürecekler galiba. Bak bu lafı kendin söylüyorsun ama gel gelelim sende öyle bir şey yok yani. Söylüyorsun ama sen yapmıyorsun onu. Adam topluyor diyorsun. Sen de topla işte. Yani aşağı düştükçe paranı ayır, teminatını topla sen de o zaman. Madem biliyorsun o kadar. Onu yap. Ondan sonra da sabırla bekle. O adamlar bekliyor sabırla yani. Topluyor topluyor. İş bitti mi? Sabırlı <laughs> orada tamam gidiyor. Sen de orada sabredeceksin yani. Evet. Zamanı da her şey zamanında güzel arkadaşlar. Evet. Her şey zamanında güzel. Şimdi sıradaki hisseden devam edelim. Seleç hocam demiş aşıyla alakalı yükselişe geçebilir konuşuluyor demiş. Konuşuluyorsa tamam o iş bitmiştir. Konuşulmaya başladı mı? Tamam bitmiştir o. Konuşmayla olmaz o işler arkadaşlar. Ya konuşarak bir hisse mi gider Allah aşkına ya? Konuşarak dedikoduyla hisse götürmeye çalışıyorlar. Ne dedikoduyla bir hisseyi götürebilirsin ne para gücünle götürebilirsin. Ama söylediğim para gücü farklı bir para gücü arkadaşlar. Bakın parayla hisse gider ama öyle küçük yatırımcının 3-5 kişinin, 10 kişinin, 100 kişinin birleşmesiyle gitmez. Para gücü dediğiniz o değil. Farklı bir şey o para gücü dediğiniz. Yani Merkez Bankası gibi olman lazım. Sürekli paran bir taraftan bitiriyorsan öbür taraftan gelmesi lazım paranın devamı. Evet. O yüzden hani bazı gruplar var ya hisseleri çıkartacağız vesaire. Hikaye hikaye. Birilerinin şeyi yani. Diyorlar ya birilerinin değnekçilik yapıyorlar. Küçük yatırımcıyı. Bana da çok teklifler geliyor arkadaşlar. Öyle çok teklifler geliyor. İşte hocam sen bu işi biliyorsun bize yardımcı ol filan. Diyorum tekrarı halinde gerekeni yaparım diyorum. Kesinlikle diyorum. Tekrarı halinde gerekli mercilere iletirim diyorum. Duymamış olayım diyorum. Evet. Şimdi sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Hangi hisseden devam edeceğiz? Dünden bir hisse vardı. BRM. Bakamamıştık. Bugün buradaysanız bakarız. Değilseniz SNGO var, ona bakabiliriz. Dünden bakacaktık. Bu arkadaşlarımıza sözümüz vardı. Video altına yazmışlardı. Hocam Merko için daha düşme ihtimali nedir? Ne kadar aşağı çekebilirler? Arkadaşlar Otobüs örneği vereceğim. Ya otobüsün yönü belli. Hisseye sürekli destek direnç veriyoruz biz. Başka bir şey yapmıyoruz. Orada da tepki yükselişlerini yapıyor. Yani orada kazandın kazandın. Yani ters yerden girersen yakalanırsın. Ben ne diyeyim yani? Merko hedef görmüş bir hisse. Ne bekliyorsun ki? Aynı şeyleri söylüyorum. Aynı şeyleri ısrarla anlamak istemiyorsunuz arkadaşlar. Hedef görmüş hisseden uzak duracaksın. Ne yapacak? Spekülatör şey mi yapacak? Hedef gördü. Onu daha düzeltebilir mi? Çünkü adam ona göre planlı projesini yapmış yani. Yola çıkmış bir kere. Yani memlekete gidiyorsun. Otobüse binmişsin. Yok ben yarı yolda vazgeçtim. Geri geri döneceğim eve. Yani biletin yok. Otobüsü geri çevirebilir misin? Beni eve geri bırak diyebilir misin? Diyemezsin. Yani sizin de böyle yani bir plan proje var. Yani adam götürmüş, yapmış, millete affedersin vermiş tepeden. Şimdi o adam ne yapsın? O millete verdiğini geri mi versin onlara? Adam almış zaten. Onları şey yapmış yani. Bir daha ne yapsın? Yukarı çıkartsın. Geri versin onlara. He? Pardon biz yanlışlıkla verdik size malı. Geri verirseniz bize. Allah Allah. Yani ne yapabilirler biliyor musunuz? Sizin maliyetinize yakın seviyeye belki getirirler. Orada biraz daha birilerine mal verip daha fazla aşağı getirirler. O da kendileri için, sizin için değil. Artık yorumları artık arkadaşlar minimuma indirdim. Yani Ayşe teyzeye anlatır gibi anlatıyorum ya, beni anlayın diye. Durumu başka türlü izah edemiyorum çünkü trajik arkadaşlar, trajik. Vallahi trajik. Adam hisseyi soruyor, analiz yapıyoruz. Diyoruz ki burada aşağı gelen şeyi var. Ondan sonra soruyor, hocam diyor bu hisse ne olur? Ya dedim sen bu hisseyi bana sormadın mı? Sordum diyor. Sen ne yaptın? Hocam diyor aldım diyor. Aldın da niye sordun o zaman? Şey diyor, hocam diyor hata ettim diyor. Beni niye uğraştırıyorsun o zaman dedim yani. Niye analiz yaptırıyorsun ki? Benim emeğime yazık değil mi? Niye uğraştırıyorsun o zaman beni? Hadi kendi emeğine acımıyorsun, parana üzülmüyorsun. Benim emeğime bari acı yani. Ben emek veriyorum, sana yardımcı oluyorum. Bir hakkım geçiyor sana. Bari ona saygı duy diyorum yani. Link bilgisayar hocam.